Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ufuk Kızılkaya. Bugünkü videomuzda yine gördüğünüz gibi Clio ile birlikteyiz. Clio'nun rolanti valfi ile alakalı konuşacağız. Nasıl test edilir, işlevi nedir ve nasıl değiştirilir? Umarım beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Şimdi gördüğünüz gibi aracın içindeyiz. Rolanti valfini test etmenin üç tane yöntemi var. Kısaca bunları anlatayım. Daha sonra nasıl söküldüğüne, nasıl değiştirildiğine geçeriz. Şimdi rolanti valfi arabanın motorunun sabit bir rolanti devrinde durmasını sağlıyor. Bu sıcak motordayken yedi yüz devir civarında, soğuk motordayken de bin iki yüz devir civarındadır. Şu an motorumuz soğuk. Bu sabah ben hiç çalıştırmadım. Bir çalıştıracağım. Rolantiyi araba çalışacak ve rolantiyi bin iki yüz devirde sabit tutacak. Isındıkça da rolantiyi indirecek. Sağlıklı çalışan bir rolanti valfi bu şekilde işlev görür. Sizin aracınız çalışır çalışmaz yedi yüz devirde duruyorsa, soğukken özellikle, hava soğukken, motor soğukken yedi yüz devirde duruyorsa bu rolanti valfinizde bir problem olduğunu gösterebilir. Şimdi çalıştıralım. Hep birlikte bin iki yüz devirde sabit durduğunu bir görelim. E, rolanti valfinin sağlıklı çalışıp çalışmadığını bu şekilde anlayabiliriz. Kontağı açıyorum. Işıklar sönene kadar kesinlikle bekliyoruz. Işıklar söndü. Basıyorum. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş yükseltti ve bin iki yüz devre sabitledi. Gaza basmıyorum kesinlikle. bin iki yüz devirde sabit. Bir gaza basıp çekiyorum. Tekrar bin iki yüz devre indirdi. Bu ısındıkça devri düşürecektir. Rolanti valfinin çalışıp çalışmadığını bu şekilde anlayabilirsiniz. Daha sonra gaza basmadan manevra yapabilmeniz gerekiyor. Bu da rolanti valfinin sağlıklı çalışıp çalışmadığını gösteren ikinci yöntemdir. Geri vitesi takacağım. Kesinlikle gaza basmadan manevra yapacağım. Şimdi debriyajı çektiğim zaman araba yüke bineceği için rolanti valfiniz çalışmıyorsa motor devri gittikçe düşecek, hatta stop edecektir. Ama rolanti valfiniz çalışıyorsa kendi kendine gaz verip motoru stop etmekten kurtaracaktır. Geri vitese takıyorum. Gaza basmadan manevra yapıyorum. Gördüğünüz gibi oldukça seri bir şekilde hareket ediyor ve debriyaja bastığım zaman da tekrar bakın bin devirlere geldi. Tekrar şimdi ileri manevra yapıyorum. Birinci vitese taktım. Debriyajı çekiyorum. Bakın kendi kendine gaz verdi. Debriyaja bastığım zaman da bin iki yüz devre sabitledi.
Yani hatta bu şekilde bir eğim bile çıkabilmesi lazım gaza basmadan rolantide. Rolanti valfinizi test etmenin ikinci yöntemi de bu. Üçüncüsü de klima. Yani bunu birçok şekilde test edersiniz de şu an aklıma üç tanesi geldi. Bunlar da başarılı yöntemler. Klimayı açtığınız zaman biliyorsunuz ekstradan klima kompresör devreye girdiği için motora ekstradan bir yük yapıyor. Bu da rolantinin düşmesine sebep oluyor. Eğer rolanti valfiniz çalışıyorsa rolantiyi sabit bir devirde tutacaktır. Şimdi klimamı açıyorum. Devre göster istersen. Evet, tık dedi. Klimanın kompresörü devreye girdi. Gördüğünüz gibi birazcık devir düştü. Sonra olduğu yere geri tekrar çıkardı. Şimdi klimayı kapatıyorum. Klima kapandı. Bakın devirde herhangi bir dalgalanma yok. Demek ki rolanti valfimiz sağlıklı bir şekilde çalışıyor. Rolantiyi dengelemeye çalışıyor. Hani takipçilerimiz bu şekilde yorumlar yazıyorlar. Hani bu şekilde testleri yaparsanız sizin aracınız da bu testlerden başarılı sonuç elde ederse rolanti valfinizde bir sıkıntı yoktur. Ancak e, soğuk motorda gaza bastığınız, marşa bastığınız zaman anında stop ediyorsa veya gaza basarak motoru çalıştırıyorsanız rolanti valfinde bir problem var demektir. Rolanti valfinin testiyle alakalı söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi motor bölmesine geçelim. Nerede bulunduğunu ve nasıl değiştirileceğini, aynı zamanda adaptasyon işlemini anlatayım ve videoyu sonlandıralım. Şimdi de motor bölmesindeyiz. bir dört sekiz valf motorların motor bölümü bu şekilde. Bu da gaz kelebeği takımı. Motorumuzda bu şekilde bir gaz kelebeği bulunuyor. Tam olarak da pozisyonu bu şekilde. Buraya emme manifolduna geçtiği kısım O-ringi var. Burası da hava filtresinin orada oturduğu kısım. Burası gaz potansiyometresi. Gaza ne kadar bastığınızı algılıyor. Bunu da O B D cihazıyla bağlanıp gaza bastığınız zaman gazın pozisyonunu gösteren bir ibre var. Oradan çalışıp çalışmadığını test edebilirsiniz. Arkasını çeviriyorum. Bakın V D O yazan parça rolanti valfimiz. Bu da gaz telinin bağlı olduğu gaz kelebeği parçası. Kısaca gaz kelebeği grubu bu şekilde. Bu da rolanti valfimiz. Bakın V D O markalı. Burası soket. Burası girip çıkan bir parça. Bakın tam olarak bu şekilde duruyor. Şu metal kısım ileri geri yaparak şuradaki hava yolunu açıyor ve kapatıyor ve rolantinin sabit bir devirde durmasını sağlıyor. Benim elimde üç tane var rolanti valfi. Üçü de V D O marka. Hafta içinde bir tane yorum geldi. Aynı rolanti problemini yaşamış arkadaş. Temizliğim kurtarır mı dedi. Temizlik kısa bir yöntem. Kısa süreli bir yöntem. Temizledi. Evet. Bir hafta falan düzgün çalıştı. Ondan sonra tekrar gitti. Ne yazık ki biraz ömürleri kısa oluyor. V D O marka, iyi markayla değiştirin ve kafanız rahat olsun. Kısaca rolanti valfinin nasıl değiştirileceğini de göstereyim. Bakın Burada biliyorsunuz hava filtresi var. Bu kazanın altında da gaz kelebeğimiz var. Bu hortumu söküyoruz. Daha sonra bakın şurada bir, iki, aynı şekilde arkada da dört tane cıvatası var. Bu cıvatayı söktükten sonra kazanı yukarı doğru alabiliyoruz. Filtre kazanından külbütör kapağına geçen bir tane hortum var. O hortumu da sökerseniz daha rahat sökülür. Daha sonra kazanı yerinden alıyoruz. Ve gaz kelebeğiyle baş başa kalıyoruz. Normalde bu gaz kelebeğini emme manifoldunda tutan bir tane burasında veya arka tarafındaydı yanlış hatırlamıyorsam bir tane sac parça var. O sac parçayla da cıvatalıyorsunuz. Bu yerinden sökülemiyor ama tabi arabalar çok fazla işlemlerden geçtiği için o parçalar kaybolabiliyor. Sizinkinde olabilir, olmayabilir bilmiyorum. Eğer o saç parça yoksa bunu asıldığınız zaman direkt geliyor. Tabii ki soketlerini sökmeyi unutmayın. Gaz teli, potansiyometrenin soketi ve rolanti valfinin soketini sökmeyi unutmayın. Daha sonra bunu dışarı alırsınız. Hem bir temizleyin. Temizlik işe yarayacaktır. Daha sonra da bakın şurada Torx iki adet cıvata var. Bu iki adet cıvatayı söküyoruz. Yenisini olduğu gibi yerine takıp cıvatalarını sıktığımız zaman değişim işlemi bu kadar basit. Bunu değiştirdikten sonra, söktükten sonra, burasını oynadıktan sonra kesinlikle adaptasyon yapmamız gerekiyor. Şu son, sorunlarla da karşılaşıyoruz. Bunun ucunu oynuyorlar. Ucunu oynarsanız boyu uzayıp kısılı, kısalıyor. Bu da sizin rolantinizin dengesiz olmasını sağlıyor veya rolantinizin iki bin devir, üç bin devirde durmasını sağlıyor. Bunun için bir adaptasyon yapmamız lazım. Şimdi adaptasyon işleminin de nasıl olduğunu anlatayım. Şimdi adaptasyonun beş tane adımı var. Bu adımları da telefondan okuyacağım size. Net bir şekilde söyleyeceğim. Bu adımları da ben Renault'un servis kitapçığından öğrendim. Bu şekilde rolanti valfi değişim işlemlerinde Renault bu adımları yapıp adaptasyon yapmanızı öneriyor. Şu şekilde birinci adım, kontağı ateşleme pozisyonuna geçiriyoruz. Ancak marşa basmıyoruz. Yani kontaktan bahsediyor. Anahtarı kontağa alıyoruz. İkincisi, rolanti ayar valfi üzerindeki soketi söküyoruz. Rolanti ayar valfinin soketini söktük. üç. Kontağı kapatıp yaklaşık on saniye bekliyoruz. Kontağı kapatıp on saniye bekliyoruz. Soketi yerine takıyoruz. Rolanti valfinin soketini sökmüştük ya. Onu takıyoruz. Sonra kontağı açıp on saniye kapatıp on saniye bekliyoruz. Yani soket taktıktan sonra kontağı açıyoruz. on saniye bekliyoruz. Ondan sonra kapatıyoruz. on saniye daha bekleyip bu işlemi beş kere daha tekrarlamanızı öneriyor servis kitapçığı. Yani beş kere yapmaya gerek var mı bilmiyorum da denersiniz. Hani üç kere yaparsanız, iki kere yaparsınız. Belki ilk yapışta düzelecektir. Rolanti valfinin adaptasyonu da bu şekilde yapılıyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sık sık yorum gelen bir konu. Bunu da size kısaca anlatmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayalım. Bir başka videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.